Evet, o zaman gelelim konunun esbabı vacibi diyorlar ya oraya. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. İki kalem olacak. Tek mi getirdiniz? Bir de bu mu?
Başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Başkanım.
Evet.
Başkanım biraz da bu tarafa.
Benim en hoşuma giden iş.
Başkanım bir tane de ben alabilir miyim? Çekiyorum.
Hayır.
Hayırlı olsun.
Oraya yok.
Evet, sizin söyleyecekleriniz. Bu kalemi size,
Hediye mi edeceğiz başkanım?
evet, bu kalemi size hediye ediyorum.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Bu kalemi yaz işlerine veriyorsunuz. Bu ihalenin sözleşmesi olarak kayıt alıyorlar.
Ben de sosyal belediyecilik anlamında başkanımın girişimlerini, programlarını takip eden birisi olarak gerçekten Türkiye'de ilk olacağını düşündüğüm, bu kadar modern, sadece Amasya halkını değil, Türk milletini değil, onların beraber yaşadıkları hayvanları da düşünecek kadar naif düşünceli bir belediye başkanına sahip olduğu için başkanımı tebrik ediyorum. Tabii başkanımızı seçen, destekleyen Amasya halkına da teşekkür ediyorum. Çok güzel bir proje. Bittiği zaman tamamına yakını bence Türkiye'de tek olacak ve Türkiye'nin tamamına örnek teşkil edecek bir tesis olarak duruyor. Gerçekten hem duygulanıyorum hem de tebrik ediyorum canı gönülden. Bütün Türk milletine ve Amasyalılara hayırlı olsun diyorum.
Efendim Amasyalılar sizi tanıyabilir mi? Öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Biz Ruyal İnşaat olarak bunun ihalesini aldık. Değişik sektörlerde de işlerimiz var, devam eden işlerimiz var. Yol işlerimiz, asfalt işlerimiz, restorasyon işlerimiz var. Tabii bina işlerimiz var kendi özel. Bunlarla beraber bu da bize Türkiye'nin en güzel hayvan tesisini yapmak, barınağını yapmak da bize nasip olduğu için çok çok mutluyuz, sevinçliyiz. Umarım bizler de başkanım gibi hizmet vermeye devam ederiz Amasya halkına. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, ben önce sesimiz olduğunuz için, yani sesimizden ziyade Amasya halkına doğru haberlerin aktarılması noktasındaki gayretleriniz ve çabalarınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Biz tabii Yalanımız varsa yalanımız da aktarılsın. Eksiğimiz varsa eksiğimiz de aktarılsın. Önemli olan insanlar, Amasya'nın insanları hep doğru bilgiye sahip olsun. Bu şehir Amasyalıların. Ben de Amasyalı olduğuma göre efendim, onun için bu şehir Amasyalıların, herkesin doğru bilgiye sahip olması gerekir diyorum. Gençlik yılları zamanın durduğu bu yerde, işte bu şehirde. Bu şehrin kimliğine tutuldum kaldım. Dün gece düşündüm, sordum ben kendi kendime. Ben kimim diye. Ben neyim? Ben ne oldum? Tarih miyim, kültür müyüm, edebiyat mıyım? Yoksa vatan mıyım, millet miyim? Ben neyim diye. Hayal kurdum. Kendi kendime sorular sordum. Bir ara Yeşilırmak'ın mahzun mahzun bakışını izledim ve durdum. Bu ihtişamlı şehirde hayal kurmaya devam ettim. Hayal ya, alıp götürüyor insanı. Bazen Osmanlı'yı hatırlıyorsun, bazen Selçuklu'yu hatırlıyorsun. Efendim diyorsun işte Hitit'in viranesi, işte orada Selçuklu'nun mimarisi. İşte ihtişamlı devrin büyük ağası. Kur'an bülbüllerinin buluştuğu, Kur'an bülbüllerinin huzur verdiği o büyük ağa. Acaba sordum dile gelir mi diye. Ama hayalle gelir diye durdum. Baktım yok. Sonra mı? İşte hatırladım Pir'in çilehanesini yukarıda.
Orada ney sesini dinleyip kendi kendime sufi oldum. Eğer yaşım müsait olsaydı belki de Özbakır'ın namelerinde bir tel olurdum. Evet, en güzel gençlik yıllarımın geçtiği ve 14 medeniyete ev sahipliği yapan, vefasına hayran kalınan, yiğitliğine kurban olunan ben bu şehrin evladıyım. Sonra bir ara hayalden uyandım. Sordum, sen ne oldun şimdi diye hatırladım. Ben bu şehrin şehri emini oldum. Evet. Sonra yaklaştıkça hatırladım. Önümüzde 12 Haziran. İşte Gazi Paşa. Ve Gazi Paşa'yı hatırlarsın da Tevfik Efendi'yi unutur musun? Bize ruh veren o yiğiti unutmak mümkün mü? Hep bilirsiniz ki paşam emrindedir dediği zaman ki Gazi Paşa'nın gözündeki ışığı ve onun duruşunu, evet, Tevfik Efendi'nin işte ruhu ve bizi besleyen ruh. Ben sevdalıyım. Onun o günkü yiğitliğine, onun o günkü yüreğini eline alışına. Ve bir an kendi kendime geldim. Dedim ki 12 Haziran hatırladın ve önümüzde 12 Haziran. Netice, hep hayal kurdun durdun. Sonra ne oldun diye. Sonra karar verdim. Bir olmalıyız, birlik olmalıyız, bir olmalıyız, bir olmalıyız. Bu memlekete, yani Türkiye'ye mutlak surette sahip çıkmalıyız. Ve büyük Türkiye'yi kurmalıyız diye.
Değil mi?
Ağzınıza sağlık başkanım.
Ağzına sağlık başkanım. Ağzına bak eksik yani. Evet, size bir şeyden bulduk. Çünkü 12 Haziran önümüzde. İnşallah şu virüs belasından kurtulursak. Tabii size bir basın toplantısı yapacağım. 12 Haziran'da ne yapacağımıza dair. Lakin şimdiden ama size söylemek istiyorum. Eğer bir kaza bela çıkmazsa, pandemi şartlarına uymak kaydıyla, her akşam bir sürprizimiz var. 12 Haziran'dan 22 Haziran'a kadar 10 gün her akşam Amasya'ya bir sürprizimiz olacak. Hayal edemeyeceğiniz şeyler olacak. Ama güzel olacak. İnsanların mutlu olacağı şeyler olacak. Tüm bizi izleyen gönül dostlarımıza, vatandaşlarımıza ve hemşerilerimize sağlık, sıhhat dilerken bir an önce virüs belasından kurtulmamız adına herkesin kendi çapında dua etmesini arzu ederken ve devlet ricalinin, büyüklerimizin, yetkililerimizin söylemlerine, pandemi noktasındaki söylemlerine, maske mesafe söylemlerine uymalarını arzu ederken bir an önce herkesten halleşip sarılmak Türk milletinin adetidir. Dedenin torununu kucağına alamadığı bir dönemi yaşamaktan kurtulmak niyetiyle herkesin dua etmekten gayrı yapacak bir şey yok. Bir, büyüklerin söylemlerine uyacaklar. İki, dua edecekler. El birlikte buna son virajı dönüyoruz. Hemen yani tünelde ışık gözüktü. Elhamdülillah bu işi atlatacağız. 12 Haziranlarımız falan da mutlu bir şekilde yapacağız diyorum. Bizi izleyen, dinleyen, gönül veren herkese en kalbi duygularımı iletiyor, selamlarımı iletiyorum. Her şey herkesin gönlünce olsun diyorum. Efendim, herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Teşekkür ediyorum.